Tabii İstanbul'da bulunmak, ayrıca bir de Arnavutköy'de olmak bizim için de büyük bir bahtiyarlık vesilesi. İstanbul tarihi açıdan, manevi açıdan, stratejik açıdan, siyasi açıdan her bakımdan çok önemli. Dünyanın baş şehri olarak rahmetli Erbakan hocamızın nitelendirdiği bir şehir. Burada da Arnavutköy Milli Görüş'ün aslında iktidar yürüyüşünün, Refah Partisi'nin seksenli yılların sonunda iktidar yürüyüşünün başladığı bir merkez. Daha seksen dokuz yılında Refah Partisi olarak belediyeyi aldık ve sonrasında da her seçimde Milli Görüş'e çok büyük destek olan bir yer. Burada Erzurumlu, Vanlı, Tokatlı, Sinoplu, Bingöllü, Muşlu, Kastamonulu kardeşlerimiz, hatta Aydın'dan, Malatya'dan kardeşlerimizle karşılaştık. Ve bunların hepsi de Yeniden Refah Partimize büyük teveccüh gösterdiler. Gerçekten de üye yapmaktan yürümekte zorlandık. Büyük bir teveccühle karşılaştık. İnşallah yeni dönemde de Yeniden Refah Partisi olarak milli görüş çizgisindeki siyasetimizi devam ettirip milletimizin özlediği bir yönetimi inşallah Türkiye'ye kazandırmak için gayret etmeye devam edeceğiz. Buradan tabii bütün Arnavutköy halkına da bu misafirperverliği için, bu teveccühü için, bu desteği için tekrardan çok teşekkürler ediyorum. Bu ziyaretlerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii hem Arnavutköy'e hem İstanbul'a hem tüm Türkiye'ye verilecek mesajlar çok. Özellikle Türkiye'de bir paylaşımda adalet sorunu yaşanıyor. Kaynaklar, imkanlar maalesef faize, imtiyazlı holdinglere ve kamudaki israfa gidiyor. Böyle olunca da işçiye, memura, emekliye, KOBİ'lere, küçük esnafa, çiftçiye, köylüye kaynak kalmıyor. Bu nedenle bu kaynakların paylaşımda adalet anlayışıyla önce millet, önce ezilenler, önce dar gelirliler anlayışıyla millete aktarılması, dar gelirlinin alım gücünün refah seviyesinin arttırılması lazım. Bunu yapacak olan milli görüş ruhudur. doksan altı doksan yedide Milli Görüş iktidarında rahmetli Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde bu gerçekleştirildi. İşçi, memur, emekli, çiftçi, köylü Cumhuriyet tarihinin en yüksek refah seviyesi artışına kavuştular. O dönemde de israf önlendi, rantiyenin kaynakları, hortumları kesildi ve aynı zamanda denk bütçe yapılarak faiz canavarına giden milyarlarca dolar kurtarıldı. Bunu milli görüş yaptı, yine milli görüş yapacak. Bugün de yapılacak olan aynısıdır. İnşallah Yeniden Refah Partisi olarak bunu yaparak iktidara gelip bunları gerçekleştirerek milletimizi bu sıkıntılarından kurtaracağımızı ifade ediyorum. Arnavutköy İstanbul ortalamasının üzerinde, hemen hemen iki katına yakın ortalamanın üzerinde oy aldığımız bir ilçemiz oldu. Ancak İstanbul'da yerel seçimlerde bir kutuplaşmanın aslında kurbanı olduk.
İktidara karşı olan, muhalif olan seçmenlerin belli bir noktada, belli bir partide kutuplaşması, iktidar seçmenlerinin de yine iktidar partisinde kutuplaşması. Böyle olunca üçüncü, dördüncü partilere, iki parti dışındaki partilere normalde alabilecekleri oy kadar dahi bir oy gitmedi. Normalde biz İstanbul'da da Arnavutköy'de de Türkiye geneli oyumuzun üzerinde oy alırız. Milli Görüş tarihinde hep böyle oldu. on dört Mayıs genel seçimlerinde de böyle oldu. Ancak yerel seçimlerdeki bu özel durum, bu kutuplaşma dolayısıyla bundan da özellikle dediğim gibi İstanbul ve ilçeleri etkilendi. Arnavutköy ve İstanbul tabii Türkiye genelindeki aldığımız yüzde yedilik oy ortalamasının altında kaldı. Ama bu, bu yerel seçime özgü bir durum. İnşallah yine buradaki potansiyelimizin önümüzdeki genel seçimlerde ortaya çıkacağından, hem Arnavutköy'de hem İstanbul'da ortaya çıkacağından şüphemiz yok. Bugün Arnavutköy'deki halkımızla, esnafımızla buluşmamızda da yaşanılan manzaralar bunu açık bir şekilde ortaya koydu. İnşallah yeni dönemde de gene Arnavutköy'ü Milli Görüş'ün, Yeniden Refah Partimizin kalesi yapacağımıza inanıyoruz. İlçe başkanımız, teşkilatlarımız gayretli bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. İnşallah milletimizin teveccühü, teşkilatlarımızın gayretiyle bu hedeflere ulaşacağımıza inanıyoruz.